Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz.
Kaldırdık hadi tuttuk.
Kaldırdınız.
Heh.
Peki bu şekilde dolaşmanız uygun mu?
Uygun değil.
Peki neden öyle dolaşıyorsunuz? Risk altındasınız.
Bende kalp var. Sıkıntı veriyor bana.
Tamam kalbiniz var ama maskesiz dolaşıyorsunuz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Gençler maskesiz dolaşıyorsunuz. Sizin için sakıncalı değil mi? Ve sosyal mesafeyi korumuyorsunuz.
Değil. Olabilir.
Olabilir. Yani sizin için bir sakınca yok mu?
Yok kesinlikle.
Maskesiz dolaşıyorsun.
Hocam kusura bakma özür dilerim.
Ben soracağım. Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz.
Baştan sigara içiyoruz baksana.
Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz. Neden? Risk altında değil misiniz?
Türkçe anlamıyor. Yabancı.
Efendim maske yok ağzınızda. Maskesiz dolaşıyorsunuz. Sakıncalı değil mi?
Tamam sakıncalı sakıncalı biliyorum.
Risk altındasınız.
İşim var işim var ya.
Maske takmadan yürüyorsunuz. Risk altında değil misiniz?
Evet. Ne?
Risk altında değil misiniz?
Bilmiyorum risk altında mıyız? <laughs>
Yani bu bu iş ciddi değil mi sizce?
Ya ciddi bence ama ne bileyim korunuyoruz ya şu anlık. Sadece, sa- maske sadece korumuyor ki ya bunu.
Şu an ne yapıyor?
Ne yapıyor bilmem neler yapıyor siz. Ya şu an yapamam çünkü çok uykusuzum ya.
Ama şu an uykusuzsun. Risk altında olmadığını mı zannediyorsunuz?
Hı hı. Yo risk altındayız zaten her zaman risk altındayız.
Tamam. Neden maske takmıyorsunuz?
Takarız.
Efendim elinizde maske, ağzınızda maske yok. Bu konuda virüsten kurtulacak mısınız? Efendim? Neler söylemek istiyorsunuz? Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz.
Ya maskem var.
Sakıncalı değil mi maskesiz dolaşmak?
Ya güzel işim
Efendim maskeyi bizi gördükten sonra taktınız. Neler söyleyeceksiniz?
Ama
Hanımefendi maskesiz dolaşıyorsunuz. Sakıncalı değil mi? Efendim? Sakıncalı değil mi? İkiniz de maskeyi sonradan taktınız.
kaçtı. Yo ben maskem maskem burnumda.
Çenenizin altındaydı yani.
E tamam şurada bir nefes almak için daha bir kere açtım geri kapattım.
Kayıtlarımızda vardı. Peki o esnada size bir koronavirüsü temas ederse, koronavirüs olursanız sakıncalı değil mi?
Tamam. Ya şu an sinirlerim bozuldu. ha. Ya yok.
Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz. Yani şu an sağlığınızı tehlikeye atıyorsunuz. Neler söylemek? Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz. Çenenizin altındaki maske sizi koruyacak mı?
Hayır.
Efendim maske.
Pardon.
Yani sağlığınız açısından maske takmanız
Tamam pardon taktım.
Efendim maske takmadan yürüyorsunuz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Sağlığınız açısından maske takmanız önemli değil mi? Neden taktınız?
Nefes almak için çıkardık. Hayır.
Nefes almak için mi? Nefes maske olduğu zaman nefes alamıyor musunuz?
Evet. Yok terletiyor.
Efendim maskeyi biz gördükten sonra taktınız. Neler söylemek istiyorsunuz? Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz. Bu şekilde maskesiz sizi koruyor mu acaba?
Bir şey konuşuyoruz diye çıkardık da çekmenizi istemiyorum. Eğer paylaşırsanız bilginiz olsun.
Peki maske olmadan istemiyor musunuz?
Çekmenizi istemiyorum. İstemiyorum.
Tamam.
Yayınlamayın sakın.
Ondan sonra burada çok haberim var ya. Efendim maskesizsiniz. Maskesiz dolaşıyorsunuz. Sakıncalı değil mi? Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz.
Pardon, e, maskem koptu da az önce.
Ya maskesiz dolaşmak sakıncalı değil mi efendim?
Maske almaya gidiyordum şimdi. Sakıncalı da ben şimdi koparttım bak. Koptu, yeni koptu.
He, anladım. Evet, maskesiz yakalandınız. Neden maske takmıyorsunuz efendim?
Bunaldım biraz çıkarmak istedim.
Peki risk altında değil misiniz?
Risk altındayız hepimiz öyle olduğu gibi ama dediğim gibi daralıyoruz.
Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz.
Nefes alamadım ondan taktım. Takacağım cebimde var.
Ya peki risk altında değil misiniz efendim? Gençler maske takmadan yürüyorsunuz. Sakıncalı değil mi?
Sıkıntılı abi.
Peki sağlığın açısından maske takman iyi değil mi?
Abi astım hastalığım var ya onun için çekmesen iyi olur.
Ama efendim maskeyi biz gördükten sonra taktınız. Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz. Neden maskesiz dolaşıyorsunuz? Merhabalar.
Sağ ol.
Maskesiz dolaşıyorsunuz. Maske takmadan dolaşıyorsunuz. Neden? Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz.
Bir saniye.
Yani evet.
Maskeli dolaşıyorum.